Evet, sorumuzda arkadaşlar çavdar 90 derece, buğday 150 derece, bu kilogramların oranlarını göstermektedir. O zaman toplam 360 derece olabilmesi için arpaya da 120 derece kalmıştır. Hepsi 30 ile sadeleşirse bu bir orandır. Çavdara 3x, buğdaya 5x, arpaya da 4x'lik bir oran kalacaktır kilogram açısından. 5x kilogram buğday için birim fiyatı, kilogram fiyatı 4 lira, %25 kar edersek 25 bölü 100 ile çarparsak da kar miktarını buluruz. 3x kilogram çavdar vardır. Çavdarın 5 kilogram fiyatı 5 lira ise 3x çarpı 5 lira %16 kar edeceğiz. 4x kilogram arpa varsa 4x kilogram fiyatı 2 lira ve kar miktarımız da %20 olacaktır. Burada da %20 olacaktır. Bunu söyleriz. Toplam kar miktarımız da 800'e eşit, 810'a eşitmiş. Paydaların hepsi 100'dür. 5 ile 4 çarpsak 20, 20, 25 ile çarpsak 500x olacak. Artı 3 ile 16 ile 5 çarpsak 80, 3 ile çarpsak 240x olacak. Artı 20 ile 2'yi çarpsak 40, 40 ile 4 çarpsak 160x olacaktır. Topladığımız zaman 160, 200 daha 400, 500 daha 900x bölü 100 sadeleştirirsek 100 ile 900 sadeleştirirse 9x eşittir 810'dan x değerimiz 90 olacaktır. Toplam kaç kilogram arpa satılmıştır? X'in 90 olduğunu biliyorsak 4x kilogram arpa satılmıştır. 4 çarpı 90'dan toplam 360 kilogram arpa satılmıştır diyeceğiz. Cevabımız da D şıkkıdır.